Azad bunları anlatırken ağlıyordu. Yaktığı sigarasını bile içememişti. Annem ve babam bundan yıllar önce Zahize adında bir cinniyadan define yeri için yardım istediler. Annemin babası olan dedem bu işleri bilen bir alimdi ancak sadece bir sefer bu ilmi kötülük için kullanmıştı. Annem ve babam defineyi bulduktan sonra Zahize'yi öldürdüler, dedi. Nasıl yaptılar bunu? Bir cin öldürülebilir mi? Dedi. Onları öldürmenin insan öldürmekten farklı olduğunu söylediler. Onu bir haraba evde yaktılar. Yaptıkları büyü yüzünden oradan çıkamadı ama Zahize'nin soyu peşlerini hiç bırakmadı. Annem beni doğururken öldü. Dedem doğduğum gün köyün deresinde yanmış bir şekilde ölü bulundu. Babamın akli dengesi halen daha yerinde değil, dedi. Ben sadece dinliyordum. O gün köyün başındaki harabe evi hatırlıyor musun? O evdeki üç gölgeyi ve kucaklarındaki bebeği, dedi. Evet. Dercesine başımı salladım. O üç gölge, Havis, Efhas ve Hoca, onlar canlının soyundan cinler. Kucaklarındaki bebek de benim. Zahize o evin içinde yanarken beni kendi varisi seçti. Zahize'nin canına karşılık benim canım, dedi. Onların zararsız olduğunu ve tamamen iyiliği için var olduklarını söyledi. Azad, Zahize gibi onların soyundan olmuştu artık. Belki cin değildi ancak cinler onu koruyorlardı. Peki köydeki diğer insanlar, onlar bunu biliyor mu? Diye sordum. Onların duruma çok fazla hakim olmadığını ancak cinlerin ara ara ona da gözüktüklerini söyledi. Eğer ki bana bir zarar gelirse köyde taş üstünde taş, baş üstünde baş bırakmazlar. Bu yüzden bu köyden gidemem. Benim bu köyden gitmem demek, bütün köyün helak olması demektir, dedi. Azad gerçekten çok iyi kalpli bir insandı. O başkalarının günahını çekiyordu ve belki bütün köyün canını o kurtarıyordu. Köylüler de bunu bilir, beni kırmazlar. O gün kahvede de o yüzden sana kucak açtılar, dedi. Peki hoca beni neden misafir etti, diye sordum. Bunun yalan olduğunu söyledi. Nedenini sorduğumda ise köyde çok yalnız olduğunu ve artık bir arkadaşı olmasını istediğini söyledi. Azad gerçekten çok kötü bir durumdaydı. Paketinden 2 sigara çıkardım. Sigaraları yaktık. Keşke gitmene izin verseydim Oktay, özür dilerim, dedi ve çocuk gibi ağlamaya başladı. Ben de aklımdan şakalar geçirip onu susturmaya çalışıyordum. Yalandan gülüyordu ama hala hüzünlüydü. Sigaralarımızı içtik. Allah bizlere yardım edecektir kardeşim, sen merak etme, dedim. Azad bir günah sonucu Zahize adlı bir cinniya yerine onun soyundaki Haviz, Efhas ve Hoca denen cinlere bırakıldı. Daha doğrusu bu cinler Azad'ı ailesinin elinden almıştı. Azad bunları anlatırken artık bunlardan kurtulmak istediğini söyledi.
Yıllardır kendimi kurtarmak, başka bir yere gidebilmek için uğraşıyorum. Ama biliyorum ki ben bu köyden gidersem köylüyü telef edecekler. Peki köylünün ne suçu var? Bu günahı annen ve baban işlemedi mi? Diye sordum. Bir Abhaz geleneğine bağlı olan arami büyüsü yapıldığını söyledi. Anne ve babasının define bulduktan sonra köye ziyafet çektiğini ve o yemeği yiyen herkesin artık lanetlendiğini söyledi. Azad köydeki en küçük fertti. Ondan sonra erkek oğlan doğmamış, doğan kız çocukları da engelli doğup 5 yaşına gelmeden ölmüştü. Azad dışında köyde bulunan herkes o gün o ziyafetteydi. Havis, Efhas ve Hoca, Azad var olduğu sürece köylülere saldırmayacaktı. Bütün gece bu konular hakkında konuşmuştuk.